Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bergüzar Korel oğlu Ali'nin doğum gününü yaptığı paylaşımla kutladı. Ve bu sözleri yazdı. Güneşim, bu hayatta ben en çok anneliği sevdim. Senin sayende dünyamı değiştirdin. Evladımız olduğun için sonsuz bir mutluluk duyuyoruz. Ama sen hepimizden bağımsız bir birey olarak herkesin hayatına ışık saçtığın için kardeşlerim ve ailen olarak kendimizi çok ayrıcalıklı ve şanslı hissediyoruz oğlum. Bu hayatta ruhunu hep özgür bırak. Şimdi olduğu gibi ben ve baban ömrümüz yettiğince her koşulda sen istediğin sürece bir nefes kadar uzağındayız sadece. Yüreğindeki merhamet, hoşgörü, empati ve hayata karşı duyduğun o büyük coşku, merak hiç bitmesin. Güneşim Alim, 12 yıl önce hayatımıza girdiğin ışık, mutluluk için bin kez teşekkür ederim. Varlığına bin şükür annem. Nice mutlu yılların olsun hep birlikte. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Yeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. Kanalıma destek olmak için videolarımı beğenip ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, iyi seyirler.